Biz enflasyon problemini ciddiye almadığımız sürece, %20-30 enflasyonları idare edilebilir olarak gördüğümüz sürece maalesef bu toplumdaki etik çöküşün devamını da göreceğiz diye düşünüyorum. Türkiye'de bu tür davranışlar yeterince cezalandırılmıyor. Hatta zaman zaman ödüllendirildiği için de biz toplumda bunları daha çok konuşur, duyar olduk maalesef.
PPK kararının belki aralığı da geçip Ocak ayında yapılacak bir kararla faiz indirimine gitmesi daha muhtemel gibi gözüküyor.
Evet. Ya hala dolaylı vergilerin payı %65 civarında. Değişen hiçbir şey yok. Yani bizim hayatımızda aslında hiçbir şey bölüşüm politikaları anlamında değişmeyeceğini net bir şekilde bu şey söylüyor. Hatta değişmeyip bazı konularda küçük sürprizler bize hazırlandığını da hissettiriyor.
Herkese merhaba. Yeni bir Pusula programında Kerim Rota ile birlikteyiz. Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk Ömer.
Bu hafta ekonomi tarafında önemli sadece birkaç konu var ama benim uzunca bir süredir toplumu rahatsız eden ve artık dayanılması güç psikolojik bozukluklara bile neden olmaya başlayan, hatta antidepresan kullanımını da %60 oranında artıran bir sosyal ahlaki çöküntü var. Bu konuyla başlamak istiyorum bugünkü programa. Senin duygularını, senin düşüncelerini almak istiyorum. Bunun da ekonomiye katkısını, aynı zamanda daha doğrusu ekonomiye olan zararını da belirtirsen çok sevinirim.
Teşekkürler Ömer. Tabii burada bir neden sonuç ilişkisi var ama bunu çözümlemek sosyologların işi. Ama biraz evvel senin elinde gördüm. Yani son bir ayda gündemimizde neler olmuş diye insan baktığında birçoğunu unutmuşuz. Birçoğu uçmuş gitmiş kafamızdan. Korkunç bir ahlaki çöküntüyle karşı karşıya olduğumuz hissiyatını veriyor. Belki bu haberleri daha çok duymamızdan, belki sosyal medyanın daha gelişmesinden, algılarımızın açılmasından da olabilir. Dediğim gibi bu sosyologların işi. Ama şu bir gerçek. Daha önce hayatımızda pek duymadığımız veya gözlemlemediğimiz bazı olaylar, kötü olaylar karşımıza geliyor. Bu neden sonuç ilişkisini ekonomiyle bağlamak bence oldukça kolay. Ekonomi kötüye gittikçe, enflasyon özellikle arttıkça bu tür olayların artışını mutlaka ki tetikliyor. Tam tersi de bence mümkün. Ama şu var ki sen bir programında söylemiştin, enflasyon en büyük kötülüklerin anasıdır diye. Biz enflasyon problemini ciddiye almadığımız sürece, %20-30 enflasyonları idare edilebilir olarak gördüğümüz sürece maalesef bu toplumdaki etik çöküşün devamını da göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii benim tespitlerimden bir tanesi de şu. Aslında toplumda belki %1, %2 gerçekten toplum kurallarının dışına çıkan, toplumdaki şiddeti yaratan insan sayısı var. Fakat kanunlar, kurallar ve toplumun ahlaki değerleri bu davranışları cezalandırmadıkça alınan cesaretle bu çok daha büyükmüş gibi görünüyor. Yani bu %1-2'lik toplum Almanya'da da vardır, Norveç'te de vardır. Ama cezalar, caydırıcılık ve toplumun dışlamasıyla beraber muhtemelen çok daha hızlı bir şekilde törpüleniyorlardır. Benim sanki gözlemim, Türkiye'de bu tür davranışlar yeterince cezalandırılmıyor. Hatta zaman zaman ödüllendirildiği için de biz toplumda bunları daha çok konuşur, duyar olduk maalesef.
Maalesef öyle. Ben bir tweetimde de onu belirttim. Ekonomi bozulduğunda muhakkak bir çıkış yolu nasılsa bulunur ama ahlak bozulduğu zaman geri dönüşü çok zor. Yani maddi kayıpları bir şekilde telafi edebiliriz.
Mutlaka.
1990'lı yıllarda sayısız kriz gördük. 2001'li yıllarda sayısız kriz gördük. Bu krizleri özellikle 2002 sonrasındaki dönemde ekonominin sağlam olması dolayısıyla atlattık. Fakat ahlaki çöküntünün bana göre geriye dönülmesi ve bunun onarılması son derece zor. Ben izninle bir kere daha hatırlatmak için, hani oldu diyoruz, geçiyoruz, aklımızın bir köşesinde kalmıyor maalesef. Ben oturdum dün akşam tek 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 yazdım. Narin cinayeti, Gebze'de hayvan katliamı, özel hastanelerde bebek katliamı, Sıla bebeğin ölümü, İsrail'li ticaretin Filistin üzerinden hala devam ediyor olması, BDDK Başkan Yardımcısının düğünü takı töreni, New York Belediye Başkanı'na açılan rüşvet soruşturması ve Türkiye'nin bu konuyla ilgili rüşvet verdiği iddiaları, sınır kapısından giriş çıkış ile kaçakçılık yaptığı iddia edilen milletvekilleri, 60 kilo altınla VIP'de yakalanan eski Gümrük Ticaret Bakan Yardımcısının özel kalem müdürü ve bunların örtbas edilmesi, Dilan Polat'ın tahliyesi, İstanbul Edirne Kapı'da öldürülen iki genç kız, vahşice öldürülen iki genç kız, onlarca suç kaydı olan kişilerin sokakta Gaziantep'te uzun namlulu silahlarla tehdit ediyor olması, etrafı ateş açıyor olması, Ümraniye'de şehit edilen kadın polisimiz, ihtiyaç sahiplerine ev sağlamak için Kiptaş tarafından yapılan konutları kendi ve yakınlarına alan milletvekilleri, bakanlar, kişisel bilgilerin devlet dijital ortamından çalınması, grev yapan işçilere müdahale edip patrona kalkan olan emniyet müdürü, Fernas madencilikte çalışan işçilerin Ankara'ya yürüyüşü sonrasında sizi hastaneye götüreceğiz deyip gözaltına alınması, söylediği, savunduğu fikri 24 saat geçmeden tornistan edip yanlış anlaşıldım diyen milletvekilleri, bakanlar, FETÖ'ye gözyaşı döküp ölümü sonrasında da en ağır hakaret ve beddua eden siyasetçiler.
Siyaset. Maalesef.
Yani bunu alt alta daha da benim hatırlamadıklarım da olabilir. Alt alta yazıp aslında toplumun nasıl ahlaki bir çöküntü içerisine girmiş olduğunu göstermesi bakımından çok önemli. Seninle de konuşuyorduk program öncesinde. Özellikle bu sistemin ortaya koymuş olduğu bir güç yozlaşmasının Maalesef toplum içerisinde de güce tapınma, kendi ayakları üzerinde durup birey olamaması dolayısıyla ortaya çıkmış bir sonuç. Ben bunun özellikle ekonomik yansımasını da yaratıcılıktan uzak, özgür düşünemeyen bireyler olarak katma değer sağlayamayan ve ekonominin kalkınmasına katkıda bulunamayan geniş kitleler olarak görüyorum maalesef. Bunu maalesef üzülüyoruz ama toplum olarak bizim üstümüze düşen görev de bu konuyla ilgili tepkilerimizi sadece sosyal medyada değil, her türlü platformda ve ortamda göstermek, konuyu yokmuş gibi varsaymak yerine bu konuyu her platformda dile getirerek bununla ilgili önlem almak.
Çok haklısın.
Ben böyle bir açıkçası teklifte bulunmuş olayım sevgili izleyicilerimize de.
Şunu ilave edeyim müsaadenle.
Tabii ki.
Cumhuriyet değerlerinden uzaklaşmamızın da bunda çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Bravo.
Bizim gençliğimizin, çocukluğumuzun geçtiği dönemler Türkiye'nin ekonomik anlamda parlak dönemleri hiçbir zaman değildi. Demokrasi anlamında da hiç parlak dönemlerden geçmedik. Biz 1980 darbesini görmüş hani çocuklarız o dönemlerde. Ama yine de şu vardı, yani okursan, işte üniversite okursan, doktor olursan, mühendis olursan, avukat olursan bir şey olursun, sınıf atlayabilirsin. Kolay olmasa da bu vardı. Toplumda okumuş meslek sahibi insanlara karşı bir saygı vardı. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde 10 sene içerisinde doktor dövmekle övünen bir kitleden doktorların bebek ölümlerine yol açacak şekilde yolsuzluklara bulaştığı bir yere savrulduk.
Feci.
İkisi de çok uç noktalar. İkisi de toplumun çok küçük azınlıkları. Ama gündemimiz bunlarla boğulduğu noktada da hem okumuş insanlara karşı saygımız azalıyor, hem de gençlerin başarıya ulaşma yolları okumanın dışında işte bir siyasi partiye yakınlık, borsa, bahis, bitcoin'le zengin olma gibi kısa yollara kayıyor. Bunlardan uzaklaşmak için de toplumsal olarak da bir silkinmeye ihtiyacımız olduğunu artık düşünüyorum.
%100 sosyologlara da çok iş düşüyor söylemiş olduğun gibi.
Evet.
Geçen hafta PPK kararı vardı.
Evet.
Bununla ilgili fikrini de alabilirsem çok sevinirim. Ne gördün, ne bekliyorsun? Faiz tarafındaki fikirlerin herhalde değişmiştir diye tahmin ediyorum.
Şöyle, tabii ki Kasım ayı faiz indirimi ortadan kalkmış oldu. Zaten daha önceki enflasyon verisiyle bunu konuşmuştuk. Ama PPK metnine baktığımda ben herkes kadar şahin bir ton görmediğimi söyleyebilirim. Hala aralığın masada olduğunu bana hissettirdi. Tabii ki o aralık olmayabilir, Ocak olabilir ama artık eli kulağında diye görüyorum. Yani faiz indirimini özellikle iyi bir enflasyon datası gördüğümüz noktada, ki bu Ekim'de de olabilir, Kasım'da da olabilir. İyi derken de %1,5 civarında bir mevsimsellikten arıtılmış enflasyonu kastediyorum. Merkez Bankası bu faiz indirimini yapmak bence istiyor. Ama özellikle hizmetlerdeki katılık ve enflasyon beklentilerindeki bozukluk hala ortada duruyor. Tamam, faiz çok yüksek. 5 puanlık faiz indiriminin çok büyük resmi değiştirmeyeceğini biliyoruz. Ama benim gördüğüm Merkez Bankası aslında Kasım ayında yapmak istediği indirimi birkaç ayda ertelemek zorunda kalacak gibi görünüyor. O yüzden ton bana oldukça şahin gelmedi.
Aynı fikirdeyim. Ben böyle hani hafif şahinimsi ama güvercinimsi. Yani farklı bir kuş türünü bilmiyorum yani ortasında ne olur diye. O nedenle burada tam tanımlayamayacağım. Kasım'da benim daha önceki programlarda söylediğimiz gibi gündemden kalktı. Benim beklentilerimden de kalktı gibi görünüyor.
Merkez Bankası'nın açıkçası hizmetler enflasyonuna odaklanmış olması çok önemli. Özellikle kira artışları. Evet. Kira artışlarının hangi seyirde gideceği, hizmetler tarafının ne tarafa evrileceği açıkçası çok önemli diye düşünüyorum. Özellikle enflasyonun kontrol altına alınması ve istenilen düzeye gelebilmesi ve 2025 hedeflerini de aynı zamanda çok fazla negatif yönde etkilememesi için. Bunun yanında tabii Aralık ayının sonunda yapılacak asgari ücret zammı çok önemli.
Evet, belki Ocak'a kalabilir.
Bütün
Yani Ocak 15'i falan bulabilir.
bulabilir. Ama şu bir gerçek. Biliyorsun Eylül ayı enflasyonu açıklanmadan önce ben %3 civarında bir enflasyon gelebilir diye bekliyordum.
Evet.
Ona göre de hesaplamalarım asgari ücretle açlık sınırının %17,5 civarında bir açıklığı olduğu. Bunun sene sonuna kadar Ekim-Kasım'da gıda enflasyonunun %2'ler civarında gelmesiyle %25'lere kadar çıkabileceği yönündeydi. O %25'lik enflasyonun üzerine belirli bir miktarda önümüzdeki seneye bir rahatlık alanı bırakmak üzere herhalde bir enflasyon ayarlaması yapılacak, bir ücret ayarlaması yapılacak diye bekliyorum. O yüzden PPK kararının belki aralığı da geçip Ocak ayında yapılacak bir kararla faiz indirimine gitmesi daha muhtemel gibi gözüküyor bana.
Evet.
Hazır bu ücret artışını konuşurken bütçe geliyor biliyorsun. Bugün Plan Bütçe Komisyonu'na ve meclise gelecek, tartışılacak.
Evet.
Ne diyorsun? Ben bazı noktaları, ayrıntılarına çok fazla böyle bakmadım ama genel anlamda bazı harcamalar konusunu şey yaptım. Senin de vergiyle ilgili bir takım hazırlıklar içerisinde olduğunu biliyorum.
Evet. Ben vergiyle ilgili kısmına baktım. Sevgili Murat Batı hocamıza da sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Onun yazısından faydalandım verilere bakarken. Sen de zannediyorum kurumların harcamaları üzerinden bir analiz yapacaksın.
Evet.
En çok dikkati çeken şu, yani Mehmet Şimşek'in ikinci bütçesi aslında. Dolayısıyla göreve geldi 2023 Haziran'ından işte 2025'in sonuna kadar olacak, 2,5 sene boyunca uygulanacak maliye politikalarının bir sonucu bu bütçe.
Doğru.
Ya hala dolaylı vergilerin payı %65 civarında. Değişen hiçbir şey yok. Yani bizim hayatımızda aslında hiçbir şey bölüşüm politikaları anlamında değişmeyeceğini net bir şekilde bu şey söylüyor. Hatta değişmeyip bazı konularda küçük sürprizler bize hazırlandığını da hissettiriyor. Bu küçük sürprizlerden bir tanesi şu. Gelecek sene gelir vergisi 2.1 trilyon gelir vergisi toplanacak. Bu arada vazgeçilen vergi istisnalı ve teşviklerle vazgeçilen vergide gelirin ne olacağını bilmiyorum ama 3 trilyondan aşağı olmayacağını da tahmin edebiliyorum. Gelir vergisi 2.1 trilyon olacak. %78 artıyor gelir vergisi. Diyebilirsin ki bu %78 artınca hani asgari gelir vergisi geldi ya, ondan dolayı kurumlar daha çok ödeyecektir, ondandır. Kaynakta kesilecek vergiler %96 artıyor. Kaynakta kesilecek vergilerin de ağırlıklı payı da ücretlilerin bordrolarından kesilir.
Çalışanlar. Ücret.
Bir de mevduat stopajlarından kesilir. Para piyasası fonu stopajlarından. Beyan usulü olanlarsa %53 artıyor. Yani çalışanlar %96 daha fazla ödeyecek. Yani çalışan sayısı artmıştır ama net olarak enflasyonun çok üzerinde, planlanan enflasyonun çok üzerinde çalışanlardan bir para bekleniyor. Belki de mevduat stopajları, para piyasası fonu stopajlarındaki artış da eli kulağında olabilir. Ekim sonunda süresi doluyor biliyorsun.
İkinci yorumum dahilde alınan KDV. Gelecek sene enflasyon hedefimiz işte 17-20 o civarda değil mi? Dahilde alınan KDV %72 artması planlanıyor.
Tüketimi patlatacağız o zaman biz.
Yani nasıl enflasyonu 20'de tutacaksın, dahilde alınan KDV %72 artacaksın. Bütün bunlar tabii çelişiyor. Motorlu taşıtlardan alınacak ÖTV %65 artacak görünüyor. Ya vergi dilimleri hiç oynanmayacak ve artık neredeyse motosiklet bile %80 ÖTV'ye girecek.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Veya yeni bir artış eli kulağında. Tütünden alınacak ÖTV %81 artacak görünüyor. Kaçakçılıkla çok büyük mücadele yapıp acaba sınırlarımızdan kaçak tütün geçişi mi engel olacak? Biliyorsun hani bir jandarma komutanı vardı, kaçakçılıktan görevden alındı. Belki onun sayesinde %81'lik artış olacaktır. Daha ilginci %150 artış olan bir kalem var. Banka sigorta muamele vergisi. 214 milyardan 544 milyara çıkacak. Yani kredi hacmi çok artmayacak deniyor. %154 nasıl artabilir? Ya BSMV artacak. %5 ila 15 arasındadır BSMV kredilerin üstünde.
Evet.
Mesela kredi kartından kullandığınız paralarda %15 BSMV, %15 KKDF vardır. Bazı kredilerde %5'tir. Ya bu çok artacak. Yani bütçe bölüşüm politikalarında hiçbir değişiklik yok. Ücretler dikkat etsin. Motorlu taşıt almak isteyenler dikkatli olsun. Tütün ürünleri tüketenler dikkatli olsun. Kredi kullananlar dikkatli olsun demekten başka bir şey diyemiyorum.
Yani geçtiğimiz programda biz kredi kartlarını konuştuk biliyorsun, 750 lira alınacaktı.
Evet.
Biz konuşurken aynı anda Sayın Mehmet Şimşek de demir kubbe yapılması konusunda kaynağa ihtiyacı olduğunu söylerken öbür tarafta da o yasa tasarısını geriye çektiler.
Evet.
Ben o programda biliyorsun bir spekülasyon yapmıştım. Demiştim ki ben Mehmet Bey'in bu düzenlemelerden haberi olduğuna inanmıyorum. Evet. Biraz sanki haklı çıktım gibi gözüküyor. Bu 750 lirayı almamalarını herhalde bu BSMV tarafındaki artışla savunma sanayini değil ama bütçeyi bir şekliyle kapatmak üzere şey yapacaklar gibi gözüküyor.
Evet. Mutlaka.
Var mı kredi kartlarına 750 liralık bu şey konusundaki geri çekilme konusunda düşüncen yani?
Ya şöyle, devlet o parayı mutlaka alır. Birilerinden alır.
Doğru.
Senden mi alır, benden mi alır ama bütçede zaten onu alacak şekilde kendine planlamış görünüyor. Ama işin vergi tarafı gerçekten ilginç sinyaller veriyor. Kurumlar tarafında da sen ilginç sinyaller gördün diye düşünüyorum.
Kurumlar tarafındaki ilginç sinyal faize çalışacağız.
Evet.
Yani önümüzdeki sene 1.6 trilyon TL bir faiz artışı var. Faiz tarafında daha doğrusu bütçelenmiş olan bir rakam var. Evet. O nedenle 1.6 trilyon bir faiz ödemeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Onun için kaynak bulunması lazım. O yüzden bu artışlar. Asıl ilginç olanı bu artan faizlerin miktarı kadar olan kısımdan daha da az milli eğitime kaynak ayırıyoruz. Milli eğitime 1.4 trilyon ayrılıyor ama artış oranı sadece %31 ile kalmış.
Evet.
Yani hala tuvaletlerin temizliği konusunda velilere büyük bir olasılıkla bağış adı altında makbuzlar kesilecek veya bu konuyla ilgili özel organizasyonlar yapılacak gibi gözüküyor.
Mutlaka. Bir de seyircilerimize şunu hatırlatalım sevgili Ömer. Yani %31 artış, öğretmen maaşlarında %30 artış yapılacağını göstermiyor.
Doğru.
Çünkü yeni öğretmenler giriyor, personel sayısı artıyor, ortalamada da çok daha düşük artışları ima eder.
Çok daha düşük artışlar var. Eğitim %31 artarken Diyanet bil bakalım ne kadarlık bir bütçe artışıyla karşı karşıya kalıyor.
%40 mı?
42. Biz bilimsel, bilime dayalı bir eğitim sunacağız diye çocuklarımıza eğitim tarafındaki kaynak artışını faiz kadar bile yapamazken, ki faiz bu sene 1.2 trilyon, önümüzdeki sene 1.6 trilyon ek biliyorsun. Oradaki artış bile %30'un çok üstünde. Diyanet'in belki nominal olarak harcaması eğitim bütçesinin altında ama artış oranı olarak yani bu şekliyle giderse önümüzdeki 10 sene sonra biz büyük bir olasılıkla Diyanet'e şey olmuş, gelmiş, kapaklanmış, içine girmiş bir eğitim sistemiyle karşı karşıya kalacağız gibi görünüyor neredeyse. Buraya gelirken Geoffrey Hinton'ı dinledim. Eski Google'ın CEO'su. AI'ın aslında önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde insan karar vermesinin nasıl önüne geçeceği ve tehlikeleriyle ilgili uyarılarda bulunuyor son bir senedir. Bununla ilgili yeni bir kitap daha aldım. Yuval Noah Harari'nin Nexus kitabı. Orada da çok ilginç şeyler var. Eskilerin deyimiyle eller aya biz yaya şeklinde önümüzdeki dönem maalesef devam edeceğiz gibi görünüyor.
Maalesef.
Aslında bu bebek ölümleri bana şunu hatırlattı. Öyle söyleyeyim. 1921 yılında Kurtuluş Savaşı bile devam ederken eğitim şurası yapan zihniyetten bebek öldüren ve maddi çıkar sağlamak üzere bir çete kuran zihniyete evrilmenin aslında gelecek nesilleri nasıl düşünmediğimizi, nasıl hiçe saydığımızı rakamlarla da burada ortaya koyuyor diye düşünüyorum ben.
Orada benim dikkatimi çeken de şu oldu. Yani orada bir de savcının tehdit edilmesi olayı var biliyorsun. Allah'tan cesur bir savcı çıktı. Bütün bu planları boşa çıkardı. Ama kim bilir daha önce kaç savcı, kaç hakim, kaç yargı mensubu bu şekilde tehdit edildi ve belki de işe yaradı. Bu da çok korkutucu. Merak ettim, sen bütçeleri çalış. Mesela asgari ücreti %20 mi yapılacak, 25 mi yapılacak tartış. Cumhurbaşkanlığı bütçesi ne kadar artmış?
Cumhurbaşkanlığı bütçesi, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın maaşı %30 artıyor. Asgari ücrete %25 zam yapılması düşünülüyor. Formül böyle deniyor ama bu formülde bir yanlışlık var diye düşünüyorum ben. Çünkü bu formül işlemez. Zaten Cumhurbaşkanı'nın maaşı Cumhurbaşkanı tarafından harcanan bir şey değil diye düşünüyorum. Öyle varsayıyorum. Zaten Cumhurbaşkanlığı bütçesi meclisin bütçesiyle neredeyse birebir aynı oldu. Meclisin bütçesinin artışı %77 oranında. Geçen sene 9 küsür trilyondan bu sene 900 milyardan bu sene geldi 16 milyara. Keza yine sarayın harcamaları da 16,5 milyar. Geçen sene 14 milyardan. Orada da yine %30'un üzerinde bir artış var açıkçası.
Dönüp dolaşıyorum. Bu senenin enflasyonunu 42-45 aralığında bitireceğimizi varsayarsak asgari ücrete yapılacak artışın ben yine %35'ten aşağı olmayacağını düşünüyorum. 35-40 bandında bir yerde ancak el sıkışılabileceğini, çok da mutlu olmayacak bir şekilde düşünüyorum. Böyle olunca da gelecek seneki enflasyon hedefi konusunda Merkez Bankası'nın işe başlangıcı oldukça zor olacak. O yüzden madem bu kadar bekledi, dediğin gibi Ocak PPK'sını beklemek belki daha akıllıca bir adım olabilir Merkez Bankası açısından da.
Öyle görünüyor. Merkez Bankası'nın bilançosuna da bakıldığı zaman zaten hala para arzının artmaya devam ettiği, Merkez Bankası'nın zarar ettiği, Merkez Bankası'nın 542 milyar gelmeden önce baktım kısa vadede para çektiği, hazinenin iç borç olarak hala 5 yıllık 10 yıllık bono satmakta zorlandığı, 10 yıllık bonoların hala %29.85'ler civarında bileşikte alınıp satıldığı bir ortamda 2025 için enflasyon beklentilerini öyle kolay kolay %20'lere 25'lere çıpalamak olmayacak, olamayacak gibi görünüyor.
Evet. Evet.
İstersen bu haftaki programımızı burada kapatalım. Haftaya görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.